Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, bize Rabbimizi tanıtan üç büyük tanıtıcı var. Bunu defaatlarca ifade etmiş idik. Bunlardan birisi bu içinde bulunduğumuz kitabı Kainat. Kainat büyük kitabı. Her bir şey Rabbimi bildiriyor, Rabbimi tanıtıyor. Bir ikincisi ise Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. O da Rabbimizi bize bildiriyor, tanıttırıyor. Onun isimlerini, onun sıfatlarını, onun gücünü, kuvvetinin nihayetsiz oluşunu ve diğerleri. Bir de Kur'an-ı Hakim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gönderilen ve dolayısıyla bizlere gönderilen Kur'an-ı Hakim'de Rabbimiz kendisini en güzel şekilde tanıtıyor ve bildiriyor. Şimdi biz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dinleyecek ve onun nasıl bize Rabbimizi tanıttığını öğreneceğiz. Lakin ondan önce Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl bir insandı, nasıl bir kuldu ve nasıl bir Resuldü ve peygamberdi? Önce buna bakmak lazım. Yani onun ne derece güvenilir olduğunu, ne derece sıddık olduğunu, sıdk sıfatına, doğruluk sıfatına layık olduğunu bilirsek, tanırsak, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çok yönleriyle bilirsek, ona olan güvenimiz, ona olan itimadımız, ona olan muhabbetimiz, saygımız çok daha artacaktır. Ve dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıdıkça onu sevecek, onu sevdikçe ona tabi olacak ve tabi oldukça da Cenab-ı Hakk'ın rızasını inşallah elde edeceğiz. Hani bir ayette var ya, Estaizu billah, Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Evet, de ki diyor Rabbim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onlara de ki eğer Rabbinizi seviyorsanız, Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın.
Burası çok önemli gerçekten. Öyleyse biz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı önce dediğim gibi tanıyacak, sonra tanıdıkça onu çok daha seveceğiz. Çünkü o bizim sebebi vücudumuzdur. Bütün kainatın, evrenin sebebi vücududur. Levlâke levlâk sırrına mazhar olmuştur. Dolayısıyla onun sünnetine ve ona gelen kitabın hükümlerine fazlasıyla inşallah uymaya çalışacağız ve gayret edeceğiz. Böylece Rabbimizin rızasını kazanacak ve onun inşallah bize vaat etmiş olduğu cenneti ve cemaliyle de müşerref olacağız.